Video çekeceğim. Video çekiyorum. Evet. Ah, burası da neresi? Dur bir şuraya sorayım. Ee, merhaba, burası da neresi? Burası Roma Kalesi. Burada her gün faaliyet yapılır. Ah, karşılığında yemek veya başka şeyler. O zaman yapalım şunu. Şuraya şöyle. Al. Al, bu da ekmeğin. Oh, acıkmıştım. Burası da neresiymiş? Bakalım. Ha, okçuluk. Okçu kulesi.
Ne oluyor burada?
Oğlumla karımı geri istiyorum abi. Oğlumla karımı geri istiyorum.
Tutmadı be.
Alya. Sen benim karımsın.
Sen değilim. Ben artık senin karın değilim.
Aslında yasal olarak hala onun karısısın. Alya.
<clears throat> Aa, vur.
Karışma.
Evet, tutturamaz ki.
Murat. Ali seni istemediğini daha ne kadar söyleyecek, daha ne kadar zorlayacaksın?
Uy. Aa.
Senin yanında kaybolacak.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey görmediniz.
Yaşamasaydım çok sevinecek, iyice. Ama
Hoppalık. Burada ne varmış? Oo, hamam. Hamam var. Güzel.
İstesen yaşayamam.
Oh.
Yapma. Sen ölürken,
Oy.
sen ölürken bu adam hastalığı varken ölümü göze alıp kendini hiçe sayıp sana böbreğini vermeye kalktı. Masada kalacaktı. Alya olmasaydı belki ikiniz de yoktunuz şu an. Alya sana böbreğini verdi. Ayıp ediyorsun abi, yapma.
Sen bana böbreğini mi verdin?
Tüccar, tüccar, tüccar. Ne verin bana? Su şişesini. Bir zümrüt. Bir zümrüte buz. Üç zümrüte toprak.
Sen benim canım baba, baba.
Gelsene bir sen. Gel bir gel. Gel gel.
Ama ben seni bıraktığım kadın değilim. Artık Ben o bıraktığın anne değilim.
Aman ya. Gel buraya, avcılık öğrenmem lazım. Oo. Hop. Kaçırmadım. Şunları şöyle koyalım. Pişsinler. Of, şurada bir, biraz da oturalım da pişmesini bekleyelim.
Ne olur oğlum
Şişimi de alayım.
lütfen. Lütfen kimse kırılmasın, kimse dövülmesin, kimse kızmasın. Lütfen. Oğlumuzun babası olarak sen bizim yanımızda kal ama ben eşi olarak Cihan'ın yanında kalabileyim. Ne olursun kendine gel. Bak oğlumuz iki taraftan da kırılmasın. Oğlumuz
İyi git be. Etim. Etimi ver. Ha. Ay, ay, ay. Şurada da bir yer var gibi. Evet. Burası mahkumların durduğu yer galiba. Merhaba mahkum. Merhaba mahkum.
Hayır. Hayır. Ben seni asla bırakmam Ayla.
Ay.
Hiçbir şey olursa yeniden başlayabiliriz.
Ya istemiyorum, ben seninle evli kalamam. Ben zaten seni tanımıyorum. Lütfen istemiyorum.
Ne yapayım? Hayır, Ne yapayım?
Ay.
Senden boşanayım. Sen de git Cihan'la evlen, öyle mi? Yok öyle. Ben beraber olmanızı kabul etmeyeceğim. Evli kalmanıza müsaade etmeyeceğim. Cihan. Boşanacaksın Cihan. Boşanacaksın. Aileyle evli kalmanıza müsaade etmeyeceğim. Müsaade etmeyeceksin ha? İyi madem öyle.
Hmm. Kum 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 kum. Kum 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 kum.
Ben Ömer Bakır'ın kimliğiyle yaşıyorum. Ortaya çıkamıyorum diye karımla evli mi kalacaksın? Yok. Madem öyle. Git eski
E ben burada kaldım.
Böyle konuşalım.
Neyse dağları bayırları gezeyim bari.
Gerçekten bir kez olsun sorumluluk alıp bunu yap. Ama sen Ömer Bakır'ı bir kenara bırakıp kendi kimliğini alsan da, hatta bu konağın dışına çıkıp ben Boran Albora'yım diye bağırsan da, her şeyi kabul etsen de bitti. Ben seni istemiyorum. Senin kimliğinle evli istiyorsan git.
Ben tanımıyorum dedim. Dedim ben seni tanımıyorum. O yüzden istemiyorum.
Boran Albora kimliğini git. Al gel konuşalım. Tabii cesaretin varsa.
Ay.
Kaza anında olduğu gibi korkmayacaksın, saklanmayacaksın. He. Ben burada herkesin içinde sana söz veriyorum. Seni koruyacağım. Seni koruyacağım. Ama şunu unutma, aklında tut. Boran Albora kimliğini aldığın gün Ayla senden boşanacak.
Tırman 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 tırman. Bayağı bir tırmanacağım.
Göreceğiz. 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 Göreceğiz.
Burada mağara mı var? Evet. Ve su var.
Söyleyeceğim başka bir şey yok.
Oo, demir.
Önce oğlumu görmekle başlayacağız.
Efendim?
Oğlum gerçekten öğrenecek. Bora. Ya tabii ki öğrenecek ya Bora. Bora sen ne düşünüyorsun Bora? Buradaki herkes senin onu görmeni istemiyor mu sanıyorsun? He? Sen onun babasısın ya, böyle şey olur mu? Tabii ki görmeli ya, o senin Ama diyorum ki böyle olmaz.
Oy, ay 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 ay. Oy.
Bak hani ne dedi?
Buraya girsem çıkamam ki ben.
Parçalamadan dedi. Değil. O çocuğun hayatını mahvetmeden dedi. Güzel güzel dedi. Eğer bu konuyla ilgili bir konuşma yapılacaksa sen değil. Sen değil, burada herhangi biri değil, anne yapacak. Onun hakkı da çünkü annesi ya.
Yemek.
He?
Oo.
Bak benim o çocuğa karşı çok umudum var.
Neyse ben döneyim.
O çocuk hiç kimsenin hırsına kurban gidip de hayatını öyle alt üst etmeyecek. Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Hayır. Tamam, tamam Hakan. Bak, Bora. Hukuk nikah kıyar, mahkeme bozar. Ama bir insan kimle sık sık vereceğini kendi karar verir. Ali'ye gidiyor. Hadi hadi. Ama Ali'ye gidemez. Hayır. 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 Hayır.
Hop. Şurada biraz daha yemeğimi pişireyim.
Benim bir Ben onu
Artık gece oluyor. Ay.
Yani biz şimdi çıkıyoruz.
Ne oldu?
Yan odada uyuyor. Onun yanından ayrılma. Tamam mı? Yanında kal. Hayata söyle içeriye kimseyi almasın. Kapıyı kilitliyor. Tamam. Hadi. Sağ ol.
Beni sana emanet.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Evet.
Hayırlı işleriniz olsun. Evet.
Eğer Victor'u bulmamıza yardım et.
Romans'taki yeni Flex sıfır faizli kredi ihtimali daha az yakıt tüketimi sağlıyor. Ve biz elimizi tekrardan ısıtacağız. Bu ekstra bir gaz çekişi anlamına geliyor. Cihazımızın e, yüklü bir şekilde çalışması anlamına geliyor. Bu da tabii ki de e, ekstra maliyet anlamına geliyor. Bunu kesinlikle önermiyoruz. E, çünkü cihazlarımızın güvenli ve verimli bir şekilde çalışması için gerekli olan e, sıcak iç ortamı sağlıyor.
Hayır.
yüzde altmış
Burayı düzenlemem lazım.
Bir hikaye. Geçtiğimiz günlerde e, bir telefon alıyor Ankara'dan. Bankadan diyor ki e, banka sizin elinizde bir milyar altı yüz milyon liralık çek var diyor.
Burayı düzenleyeceğim. Malzemeyi alayım.
Arkadaşlar bu meseleyi anlamıyor. Bu bir dolandırıcılık olduğunu sanıyor.
Heh.
Sanıyor. Sonrasında olay araştırılınca efendim gerçek ortaya çıkıyor. Şimdi çek yirmi üç yıllıkmış, yani baya baya eski. Bizim paradan altı sıfır atmadan önceki zamana aitmiş. O zaman da bir milyar altı yüz milyon, bu zamanın işte bin altı yüz lira civarında ama şimdi bir milyar altı yüz milyon deyince olay bambaşka bir boyuta geçiyor. Taraflar bunun bir araya geldi efendim. Arkadaşlarımız da o anlara şahit.
Ama hani ben şu an bir şey talep edebilir miyim ondan da emin değilim yani.
Hop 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 hop, ek ek ek.
Milyar altı yüz milyonu size ödedim desem yani arkadaşlarıma yalan söylemiş olacağım. iki bin ikide bıraktığı bir milyar altı yüz milyonluk çek yirmi üç yıl sonra onu buldu.
Bu evi düzeltmem lazım. Düşman askerleri patlayıcı gö
Arkadaşlar geri varlığını ve unuttuğu çeki iki bin yirmi beş euroya ödedi.
patlayıcı yollamış herhalde.
iki bin iki.
Huh.
Yılın onuncu ayının on vadeli bir çek. Ben bunu Süha Okay adına çekmiştim. Bunu hanımefendiye vermiştim. Ruhsar Hanım'a. Dün bankaya gidiyor. Bankada
Hesap çıkıyor. Bana ilk sorduklarımda şaşırdım. Bu çeki hanımefendiye ne zaman verdim, hanımefendi bana ne zaman bir daha hiç hatırlamıyorum.
Kapı yok. Kapı takma, taktırmam lazım.
Çeki görünce zaten çok şaşırdım.
Kapı. Kapı.
İnsanlar sahte olduğundan şüphelenmiyor. Bir milyar altı yüz milyon.
Kapı olmadı.
Tabii ilk olarak çekin tarihine falan bakmadım.
Eski kapıyı. Ha, şu.
E, dolandırıcılık diye düşündüm.
Aslında çek sahte değildi.
Sürgülü kapıyı takayım.
Ortada dolandırıcılık da yoktu. Sadece çek iki bin iki yılına aitti ve o dönemde Türk lirasındaki sıfırlar yüz dendiğini koruyordu.
Ahmet Taşçı ve Süha Okay arkadaşlar.
Hop.
Çeki neden kesildiğini bile hatırlamıyorlar. Çek son olarak Busem Erinçli'ye kesilmiş.
Oldu sanırım.
Çeki yirmi üç yıldır evinde saklayan genç kadın neden o çeki bankaya götürmediğini A T V Haber mikrofonuna anlattı.
Birkaç ay önce ben evde çekmecenin kenarında bir kağıt gördüm. Kağıdı açtım, bir baktım bir çek. Allah Allah dedim, bu nedir böyle? Üstünde de bir milyar altı yüz falan gibi bir şey yazıyordu. Büyük bir rakam yazıyor ama dedik ki eskiden kalma bir hesaplaşma herhalde.
Buse Erinçli iki bin ikide yazılan o çekin varlığını çoktan unutmuştu.
yirmi üç yılda imzalama şekli değişti ama karakterim değişmedi. <laughs> Yani onu ödeme bilincindeyim.
Çek yirmi üç yıl boyunca üç farklı kişinin elinden geçti. Bugünse burada yirmi üç yıllık hesabın kapatılması için bir araya geldiler.
Bugünkü karşılığı bin dolar. Ee, kırk iki bin beş yüz yirmi. Ben hanımefendiye bunu verip helalleşmek istiyorum. Hakkınızı helal edin.
Hakkımızı helal edin. Böylelikle e, gerçekten ilahi düzende de herhalde hesabımızı kapatmış olduk.
Hop.
Ankara'da tek polis saldırısında ağır yaralanan bir bisikletçi
Sarı karttan kaynaklanan inat bu. Bu ay yılın
Şurada, buraya da onunla beraber geldi.
Aa, yakışıklı bey mi?
<laughs> Evet, evet, geldi.
Harika.
Ege.
Ege, Ege Bey hoş geldin.
Hop.
iki bin lira değerindeki bir soru.
Hop. Hop. Böylelikle burayı düzelttim. Oy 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 oy. Hmm. Merhaba. Bugün mesaimiz yok. Tamam. Ha dur bir şeye bakın. Tamam. Olmadı mı daha ya, neyse. Hmm. Ne oluyor?
Ne oluyor? Hayır. Bundan sonra evimin çatısını daha sağlam bir şeyden yapmalıyım. Bundan yapacağım. Bazalttan yapacağım. Aa, her yere yayılıyor ya. Çekil, çekil. Çekil. İçeri girme. İçeri girme. İçeri girme, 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 girme. İçeri girme. İçeri giremezsin. Ne oldu ya? Şimdi evimi baştan yapmak zorundayım. Baz, neyse ki bazalt daha sağlam. Of. Önce patlama, önce düşman asker bombası, barutu, sonra da yangın. Ne olacak bu hal? Ev her şeye maruz kaldı. Bir duvarları patlamadı. <laughs> Bir duvarları yanmadı. Kilden yaptığım için. Duvarlarını. Duvarları daha da sertleşti hatta. Of. Her şeyi tekrardan yaptım. Bu sefer daha sağlam olacak. Bir şey yanmamış o.
Hoppala. Ne yapsam? Hayır. Para törenim var. İçeri girmeliyim. Bunu kırmalıyım. O kırıl. Oh. Yeah. Oh tamam. İçeri gir. Gelme tavuk sen. Neyse. Oh. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümüm bu kadardı. Devamını gelmek istiyorsanız iyi bir beğeni ve yorum yaz, yoruma, yorumlara yazın.